Diğeri Call of Duty indiriyormuş. Delireceğim ya. Paket losundanmış.
He, ondan mı başladı?
Yayın açılmış lan. Ha, evet. Yayın daha başlamadı.
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates.
Niye başlamadı ya?
Kill to bring them back home.
Allah bilmiyorum.
Mark a drop point for your squad and get still.
Bir dakika.
Roger that. Let's roll.
Benim ben.
Geliyor.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Ne var onda? Heh. Böyle aşağı inelim.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Changing mag.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
<laughs> U A V çıktı. Bastım U A V'yi.
TACOM, I need eyes overhead.
Grenade!
Kill confirmed. We've located the rest of them.
Ladder'ı buldum.
Burası, burası çok sakin geçecek gibime geliyor. Şu tarafa gidelim mi? Gel.
Loot'umuzu güzel yapalım. Loot'u güzel yapalım. Ee, oraya geçeriz.
Enemy soldier incoming.
Bunları da açayım hemen.
Squad destroyed.
Platinum buldum.
Shit, I'm getting lit up.
Well done.
Çektim. Geliyorum o tarafa doğru. Öldün mü? Ölmedim. Adamın killini.
Adam shot, shotgun'la mahvetti beni ya.
Evet evet abi, shotgun mahvediyor yakında. Plate'in yoksa zaten direkt ölüm.
Abi,
Let's have ourselves a gunfight.
You're back on station. Go get after it.
Gel abi, burada silah vardı.
abi yayın niye başlamadı ya?
Hostile U A V in the area.
Evet evet yayın başlamadı. Ben de anlamadım.
Ha başladı başladı.
Şu an bende gözükmüyor. E, F beş açacağım herhalde.
Contact!
Yok yok şey tekrardan giriş yapacağım.
Check your shot!
Ha, silah yok, hiçbir şey yok, bir şeye bir yere indik ama. Tamam yayın var yayın var. O ne lan, burada hiçbir kutu yok.
Çoğunu ben açtım.
Yok kutu yok kutu.
Yukarıda var ya.
Ama şurada Precision var.
Ne yaptı? Bir hemen çıktı ya.
Your squad mates back on station. Good work. All squad mates are in the safe zone. You've got gas moving in. Precision airstrike standing by.
O arkamız. Bot sanırsam.
Enemy U A V overhead.
Loading the mag.
Doğru düzgün silah yok ki ağzına tüküreyim. Abi görüntü kalitesine bak.
Valla ben,
Niye bu böyle ya?
Enemy dropping into the A O.
ben de yayın daha başlamadım. Anlamadım bu şekilde.
Abi şeyi kapatıp tekrardan açacağım.
I'm hit.
YouTube'a.
He.
Oha ya.
Check fire! Check fire! Switching mag.
Target down. Marking the rest of them.
Heh,
Abi bir oradan bir
Taking effective fire.
evet,
oradan.
tamamdır. Hazır.
Ne oldu? Oyun gitti ağzına tüküreyim ya. Ya abi valla ben bu oyundan çektiğim ne ya? Harbi diyorum bak. Bak İnternette bir şey yok. Yayın dururdu o zaman.
Benim internet mi? Yok yok yayın var var yayın var.
Yayın yok abi yok.
Şu an
Kapandı, oyun attı beni. Abi ben ne yapacağım ya? Valla ben bu oyunu ne yapacağım ya? Ah, ah.
Tekrar girebiliyor musun?
Bakacağım.
Şu an daha tam atmadı.
Battle nokta net'ten giriyorum ya. <clears throat> Rejoin. Oldu.
Hı, verdi mi?
Hmm.
İyi.
Shader Optimization diyor ya.
Otomatik shader mı? Aa,
seksen. Ha gayret. Ama beni bu yüzden almayacak galiba oyuna, biliyor musun? Shader yapıyor diye.
shader'dan mı?
Hmm.
Muhtemel.
Yo, attı oyuna.
Aa,
Ee,
dur yanına geliyorum.
otuz F P S nedir ya?
Your squad mate went AWOL. Resurgence timer reduced.
Ama bak Battle nokta net'te de otuz F P S var ağzına.
Get ready. Resurgence window is about to close.
Açıyor ama oyun otuz F P S.
Bak Steam'de öyle değil.
Need medical.
Abi vallahi ne yapacağım bilmiyorum ya. Birinde oyundan atıyor.
Your squad's in the safe zone.
Let's have ourselves a gunfight!
You're losing ground. Move it.
Burada da otuz F P S.
Garip.
Abi baksana kasarak oynuyorum ya.
Enemy dropping into the A O. Fire sale's done. Prices are back to normal.
Oha.
Ben senin oraya nasıl geleceğim? Hı.
Mark remaining operators from that squad.
Abi oyun acayip ka-
Hunt them down. Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Ya ben de anlamıyorum. Dört kişi giriyoruz. Sağlı sollu sıkıyor.
Supply crates have been restocked. Load up.
Shit, I'm getting lit up!
Dropping into the area. Watch the skies.
On my last mag!
O nasıl vuruş ya?
Only four left.